iki, bir, başladık.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize...
Bugün lav, lav oyununu oynuyoruz. Lav parkuru. Bakınız böyle parkur yaptık.
Ama sen daha hiç...
Bir ben ben merhaba demedim bile ya.
Önce bir konuşsaydık bir hepimiz, sen, sen direkt par- Efe çok heyecanlı arkadaşlar. Neden derseniz bugün onlara efsanevi bir parkur hazırladım ama bir Tubi de merhaba desin bize.
Merhaba arkadaşlar. Efe'nin heyecanından bana sıra gelmiyor.
<laughs>
<laughs>
Çok zorlanacak. Noob, noob yapamayacağım.
Vallahi zorlanacağım. Ne
Bakalım kim zorlanacak, kim zorlanmayacağız göreceğiz.
Ben zorlanacağım bence.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ben şimdi böyle giden, şurada bir görevimiz var. Şurada bir balon görevimiz var. Böyle ilerleyen ama burayla bitmeyen, şöyle alttan göstereyim size. Bir parkur hazırladım.
Minecraft.
Buradan devam ediyor parkurumuz ve parkur banyoda bitiyor. Evet. Ve bunu yapmak için bir kronometremiz var. Kronometreyi başlatacağım. En kısa sürede yapan oyunu kazanır.
Ben beş dakikada geçerim.
Şimdi taş kağıt makasla birinci kim? Hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya yedim seni bu sefer.
<laughs>
Kim başlıyor?
Biliyordum. <laughs> Ben.
Şimdi ilk başlayan Tubi. Tubi başlıyor. Üç defa yanma hakkın var. Üçüncüde eğer gene yanarsan dördüncü hakkın yok.
Diskalifiye.
Diskalifiye oluyorsun. Birinci her halükarda Efe oluyor ama Efe yine de parkuru tamamlamak zorunda. Neden? Efe'nin de birinci olamama ihtimali var. Nasıl oluyor? Efe de üç defa diyelim ki diskalifiye oldu. Yani üç defa hata yaptı.
Tamam.
O zaman Efe de diskalifiye oluyor ve birincimiz olmuyor hiçbir şekilde.
Peki ben teyzem yarışırken yerlere basabilir miyim ben?
Hayır, sen parkurunda en başta bekliyor olacaksın. O bitti dediği anda senin başlaman gerekiyor çünkü.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
En sonunda beni beklemeli.
Sen şimdi oturuyorsun orada ve bekliyorsun.
Hadi bakalım.
Teyzenin arkasına geç.
Çekil bakalım, çekil.
İkincisin.
Parkurumdan çekil.
Hadi bakalım Tubi başlasın.
Başlıyor muyum?
Bir dakika başlatıyorum. Bir dakika.
Allah.
<laughs> Başlatayım. Bekleyin. üç, iki, bir başlattım.
Başlıyor muyum?
Evet, başladı bile çoktan.
Burada görevi tamamla yazıyor.
Şimdi orada görevi tamamlayacaksın. Aynen öyle.
Ne?
Görevini tamamla bakalım. Burada bir yapboz var. Bir emoji yapboz.
Of, ben puzzle hiç sevmem ya.
Yapacak bir şey yok. Bunu tamamlamadan bakın size kolaylık yaptım. İkili bıraktım. Dakikan ilerliyor. on beş on altı saniyelere geldin Tubi.
Bir dakika ya.
Hızlı ol birazcık.
Aa, aa.
Tubi çok yavaş. Tubi çok yavaş.
Bir dakika. Ama kafamı karıştırıyorsun.
Oo, dakika bayağı ilerledi. yirmi beş saniyelere geldin. Sen neredesin?
Ama ben...
Koş yerine geç hemen. Asla hareket etmemen lazım.
Ya bu ne böyle?
Hadi Tubi, hadi Tubi.
Yapamıyorum. Bir dakika dur. Panik yaptım dur.
Çok yavaşsın Tubi, olmaz öyle.
Ay, panik, panik yaptırıyorsun beni. Dur.
Tamam, susuyorum. Dakikalar, saniyeler senin aleyhine işliyor.
Ay kafa gitti iyice bende.
Oo, çok fena.
Heh.
Bir dakika neredeyse dolmak üzere.
Dur dur. Bir dakika. Diğer köşe nerede? Bunun bir köşesi yok. E bir köşe yok.
Yapam Yapamıyor arkadaşlar, yapamıyor. Başarmadan bunu biliyorsun geçemezsin değil mi bu parkuru?
Ya bir dakika dur. Heh.
Hayır, şöyle mi? Hayır. Nasıl bu? Aa! Ne?
<laughs> Efe yapamıyor ya. Resmen yapamıyor, farkında mısın?
E, noob dedim ya en başta.
Manyak komik.
Noob dedin de bakalım sen yapabilecek misin? Çok merak ediyorum ben.
Yaparım tabii. Ben oradan geçmeyi işini çok iyi yaparım.
Buralardan mı?
Komik, en komik.
Bakalım. Bakalım Tubi ne durumda? Tubi bir buçuk dakikayı doldurdu. Oo, yapmaya başlamış.
Yapmaya başladım da.
Hadi bakalım. Ama o yok, orası ters.
Yok.
Heh, heh.
Böyle mi?
Ben niye bakamıyorum?
Sanki yukarı, bir aşağıda, bir aşağıda Tubi.
Böyle mi acaba?
Hayır.
Hayır. Böyle mi? Bu ne ya?
Ay Tubi ne yapıyorsun?
Ya bu ne biçim şey?
Sen yapamayacaksın. Sen bence yanlış yapmışsın onu.
Böyle mi? Hayır. Ya of. Şöyle mi acaba bu? Hayır. Böyle değil.
Tubi bence parçaları yanlış takmışsın ya.
Hayır, doğru taktım. Doğru, yanlış mı taktım? Bu böyle mi acaba? Heh, bu böyle. Bu böyle.
Heh, hadi hadi hadi.
Heh, heh, heh. Bu böyle.
Hızlan hadi hadi.
Bu böyle.
Hızlan hızlan hızlan.
Yok bu böyle nasıl?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya, bitiremiyor ya.
Bu ne biçim oyun ya?
Bir türlü bitiremiyor. Sen kaybettin.
Heh.
iki dakikan doldu, farkında mısın?
Nereden biliyorsun? Belki Efe daha yavaş yapacak.
Efe daha yavaş yapmaz. Efe puzzle da çok iyi bir kere.
Ya bırak ya.
Hala yanlış hala.
Ben bir sürü puzzle bitirdim.
Bu bence.
Heh.
Heh, bu
Ne yapacağım?
Evet evet, hızlan.
böyle.
Hızlan artık lütfen ya.
Ya tamam. Panik yaptınız beni iyice.
Panik yapmadık, seni bitiremiyorsun bile ya.
Of.
Sen ne biçim oyuncusun? Gerçekten noob musun acaba sen?
Ha ha. Ben puzzle sevmem ki.
Oo, iki buçuk dakikayı burada bitirdi. Evet, geriye gidiyorum. Neredeyse bitirmek üzere. Bittiğinde söylüyorsun bana. Bakıyorum, kontrol etmeden yok.
Ay tamam.
Bildiğin ne yapacağım?
Kanter içinde kaldım yemin ederim ya.
Bakayım.
Heh. Tamam tamam yaptım.
Bakalım. Bitti. Devam ediyorsun.
Bas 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 bas. Mira.
Evet. Balonu atmadan. Balonu atmadan ilerleyemezsin.
Buraya inebilir miyim?
Hayır. Hayır. Yukarı çıkıyorsun. İnmek yok. Balonu atıyorsun.
Allah.
En çabuk balonunu al geri. Evet.
Çok zor ama bu.
Balonunu da asla yerlere, lav var yerde, değemezsin.
Bu.
Evet, devam et. Oradan çıkıyorsun, evet.
Helal.
Evet, hemen karşıya.
Gidip kırılmasın bu sandalyenin üstüne düşmeyeyim.
Evet. Kırılmaz kırılmaz. Efe çekil çekil çekil.
Allah parkurumda şey var insanlar.
<laughs>
Evet.
Hop.
Dikkat. Şimdi asla asla yere değmeyecek bacaklarım. Bak sana onu söyleyeyim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sadece onların üstünde ilerleyeceksin.
Tamam. İyi.
Tubi, izliyorum seni.
Bakayım.
Evet, ayakları değmeyecek asla arkadaşlar. Ayakları değerse bitti.
Ay.
Evet.
Bu ne ya?
Devam et ya, baksana üç dakikan doldu.
Ay.
Evet.
Ay.
Sonuncu da Tubi kalkıyor ayağa.
Ay.
Evet.
Allah düşüyordum.
Dikkat et.
Ne yapacağım?
Şimdi ne yapacaksın Tubi biliyor musun? Ona hiçbir yere dokunmadan böylece bana doğru geleceksin.
Hı hı.
Evet, evet. İttir kendini.
Ay. Ay, al.
İttir kendini, ittir, ittir. Hayır. Aa, gitti. Bir hakkın gitti. Bir hakkın gitti, ben sana söyleyeyim. Bir hak gitti. Buraya kadar gelmen gerekiyor. Bitiş noktası burası. Dikkat et. Evet, evet, ilerle.
Ay gidemiyorum.
<laughs> İlerlesene.
Ama ayağımı sürmeden nasıl gideyim?
Nasıl? Buraya tutunabilirsin. Yatağa tutun.
Baştan söylesene, ben deminden beri gidiyorum.
Heh. Tamam.
Buraya bak.
Yer değiştiriyorsun. Evet.
Anam.
Evet. Şimdi oradan devam edeceksin buraya doğru.
Ay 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 ay.
Allah! Dikkat et. Heh. Evet. Gel.
Sıkıştım burada ya.
Sık. <laughs>
Ay ben burada sıkıştım.
Buraya doğru gelmen lazım. İt kendini. İt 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 it. Heh. Evet, süpersin. Evet evet, parkurunun bitmesine çok az kaldı. Evet. Buraya kadar gelmen gerekiyor. Oka kadar gelmezsen kendini... Heh. Aynen. Yön, yön değiştirebiliyorsun, biliyorsun değil mi direksiyonla?
Evet biliyorum da. Ay.
<laughs> Buraya geldiğinde zıplıyorsun.
Bu neymiş be? Gel sen zıpla, o kadar kolaydı.
Evet. Şimdi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Şimdi orada bir şey var. Şifre var. Şifre, içinde şifre var.
Bu ne?
Şifreyi bulman lazım. Anahtar var. Anahtarı bulmadan gidemezsin. Kapı açılmaz. Anahtarı ara. Ara ara ara.
Anahtar yok içinde ya.
Anahtar var içinde. Ay kaç da. Oo!
Buldum.
Heh, evet.
Ne yapacağım?
beş dakika oldu. Şimdi bırak orada, üzerinden zıpla. Donk tuşuna basabilirsin. Bitti.
Bu ne ya?
Kaç dakika? beş dakika otuz üç saniye. İyi misin?
Hiç iyi değilim.
<laughs> Yürü hadi. <laughs> Tabii, tabii düştü yorgunluktan. Hadi sen burada dinlen. Efe'nin yanına gidiyorum.
Ay.
Seni bekliyoruz, tamam mı?
Popomu kırdım galiba.
<laughs>
Ay.
Seni bekliyoruz. Durduruyorum. Seninki.
Ay.
Seninkini başlattık.
Kötü
<laughs> Sana sonra izleteceğim. İyi misin?
Ben yaralıyım arkadaşlar. Omzum ve popomu kırdım.
<laughs>
Derya bana çok pis güldü.
Ama gerçekten üzüldüm. Bitti yani, sonradan gerçekten üzüldüm.
Ya ben hala şey anlamadım. O duşakabin nasıl açıldı bir anda, ben içine girdim ya.
<laughs> Neyse hadi başlıyoruz. Efe yerine geç. Yerine geç. Ne yapıyorsun? Hey. Daha başlatmadım. Başlatıyorum.
Hadi.
Başladı. Evet. Puzzle'ını tamamlıyorsun önce. Evet. Farklı bir puzzle koydum arkadaşlar ki Efe kopyacılık çekmesin diye.
Bakalım Efe mi çabuk yapacak, ben mi çabuk yapacağım?
Bakalım şu anda şu anda ekranı çok parladığı için göremiyorsunuz. on beş saniye oldu daha. Efe bakalım. Oo, Efe bayağı tamamlamış bile. Hadi Efe devam et.
Bence ben alayım.
Hızlı ol. Teyzem beş elli beşte bitirdi. Bakalım sen ne kadar sürede bitireceksin, çok merak ediyorum. Şu an yirmi altı saniye oldu. Ters tutmuşsun ama, ters tutmuşsun. Kedi o, kedi.
Ya ne haber?
Hızlan o, hızlan birazcık Efe, hızlanmalısın. Çabuk ol.
Bir de ben daha iyiydim diyor. Bir de bana noob dedi şey için yapamıyorum diye.
Sen bayağı kötüydün ama bu konuda, biliyorsun değil mi?
Ben sonunda düştüm, kırdım bir yerlerimi, hala bana ne diyorsun?
<laughs> Efe kırk altı saniye oldu.
Tabii ki çekme beni. <laughs>
Hızlan Efe. Oo, Efe bitirmek üzere.
Efe biraz daha hızlı olmalısın. Çok yavaşsın Efe. Noob musun yoksa sen?
Hayır.
Noobsun sen sanırım ya. Efe çok yavaşsın. Biraz hızlanmalısın diyorum sana.
Efe benden daha yavaş.
Efe hadi Efe. Aa, Efe bir puzzle'ı bitiremiyor ki arkadaşlar.
Ya bu nereye?
O bir göz. Ama demek ki başka bir kedinin gözü, bir göz, bir göz daha varsa.
Ama bir burada aslında
Evet işte Efe tamamlamaya devam ediyor. Çok az kaldı Efe, hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan.
Bu sefer de hızlanacağım.
Bak bir, eh, biz bir dakika yirmi üç saniye arkadaşlar gördüğünüz üzere.
dış ses. Bir dış ses. Aslında puzzle'da bir haksızlık var. Neden? Çünkü bize puzzle'ın bitmiş halini göstermedin. Göstermediğin için de ne yapacağımızı, ne çıkacağını tam bilemiyoruz.
Tabii canım, aslında ben puzzle'ı yapılı bir şekilde keşke içinde bıraksaydım sizde.
Bak benim işime gelirdi. Keşke yapıp bıraksaydım.
<laughs> Efe bir otuz sekiz.
Aa, abi ben yapmıştım, takamadım.
Efe hala bitiremedin Efe. Efe çok...
Abi şu girmiyor.
Efe sanırım sen sen parkuru tamamlayamayacaksın Efe çünkü...
Girmiyor. Tamam bir girmiyor bu.
Haydi Efe, haydi hızlı ol Efe. Hadi Efe, biraz hızlan. Hızlan ne olur. Çok yavaş ya.
Bu işi biliyorum. Ben kırdım mırdım bir yerlerimi ama ben alacağım bu işi.
Yaptı mı diyorsun?
Yaptım. Omzum ve popom sakatlandı ama yağdayım
Ya bu girmiyor.
<laughs>
ama birinciyim. <laughs>
Hadi Efe, üç dakika oldu. Heh.
Girmiyor.
Tamam tamam girmesin, onlar önemli değil artık.
Çıkmıyorlar.
Şu parkurunu tamamlaman lazım ya. Yenileceksin. beş dakikada bitirdi.
Yenileceksin.
Sen üç dakikayı doldurdun. Son iki dakika.
Yaptım da yaptım da takamadım.
Tamam.
Tamam tamam hadi kabul ettik. Yürü yürü geç.
Kaç kaç.
Balonu atacaksın. At bakalım balonu. Bir dakika sen öyle atma. Sen aşağıya in. Çünkü sen mesafenle teyzeninki bir değil. Heh. Bir daha.
Aa.
Çabuk ol, hızlı ol, hızlı ol hadi. Hadi. Bak çok geçti zaman. Hadi hadi. Hadi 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 bir daha bir daha bir daha.
Hoppa.
Çabuk dene Efe vallahi. Aa Efe ne yapamıyorsun? Hiç yapamıyorsun ya anneciğim.
Minik.
Hızlan. Efe çok...
Şaka gibi çok minik.
Efe. Heh. Haydi devam et.
İşte bu. Buraya. Ay.
Efe hayır, oraya değil, oraya değil.
Buraya buraya buraya.
Beyaza çık, beyazdan yolun. Ne? Karşıya karşıya çabuk. Oradan buraya.
Buradan buraya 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 buraya.
Buraya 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 devam et devam et. Evet aşağı in. Ayakların asla değmiyor hiçbir yere.
Yere değme, değme. Mızık yapma.
Değmiyorsun. Hiçbir şekilde değmemen lazım.
O çabuk geçti ama ya.
Evet. Devam et. Heh, devam et. Scooter'a gidiyorsun Efe. Scooter'da Efe. Efe'ye bak sen.
Efe ben burada devrildim.
Aferin. Efe ne yapıyorsun? <laughs> Keşke aferin demeseydim. İlerleyemiyorsun Efe. Gel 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 gel.
Abi geçiyor.
Yataktan destek alabilirsin. Yataktan destek al, kapıdan değil. Ama direksiyonunu da çevirmen lazım. Heh, heh. Evet evet evet. Direksiyonunu çevirmiyorsun. Hızlan hadi hadi. Hadi hadi. Efe, Efe hadi Efe hayır. Aa, gitti Efe. Şans gitti, bir kere daha bitti. Geç bakalım yere, şuraya şuraya tekrar gidiyorsun. O çizgiye git. Tek. Ay!
Ay Efe. Annem. İyi misin? Bak durdurdum senin için.
Efe kendine gel Efe.
altı otuzda durdurdum. Devam etmek istiyor musun parkuruna?
Bir şey söyleyeceğim. Ben, ben bir yerlerimi kırdım diye Efe de galiba çok kıskandı.
<laughs> Dur, devam etmek istiyor. Anneciğim daha demin bir hakkın gitti. Heh, devam et oradan. Annem ne olur yavaş Efe. Heh, şimdi orada inebilirsin. Evet, yön değiştireceksin. İn in in. Şimdi yön değiştir Efe. Buraya doğru. Sarının üzerinden geleceksin, tamam mı? Sarı okları takip et.
Vay.
Vay, süpersin.
İyiydi. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım, son sonlardasın Efe. <laughs> Geç şimdi. Heh, atla. Atla atla, yavaş yavaş Efe, yavaş.
Yavaş yavaş. Huhu, çok hızlı.
Şimdi anahtar arıyorsun içinde. Buldun mu anahtarı? Ay, bana çarptın. Ne yapıyorsun? Çabuk dong tuşuna bas. Bakalım.
Kaç dakika?
Aa, Efe altı otuzdaydı.
Kaç?
altı otuzdan devam etmeyi unutmuşum. <laughs>
<laughs>
Kim kazandı?
Yürü içeri. Kimin kazandığı belli değil. Evet arkadaşlar.
Ay.
Ne olduğunu ben de çok anlamadım. İki tane.
Ben kaçtım. Bir dakika, ben kaçtım.
Sen bak şimdi şöyle bir şey var.
Bir dakika. Heh.
Efe altı otuzda bitirdi bak.
Ben kaçta bitirdim?
Yani altı otuzda bitiremedi de hatta Efe.
Tamam.
Düştü ve orada durdurdum. Sonra devam edeyim dedim ama unutmuşum. Ama seninki beş elli beşti.
O zaman birinci belli.
Yani herkes... <laughs> Evet.
İkinci kim?
İkinci de belli.
<laughs>
<laughs> Aa, iki kırıldı.
Ben de birim.
<laughs>
Bir.
İkinci değilsin.
Arkadaşlar şimdi siz şu an videonun bu kısmına geldiğinizde birinci ve ikinciyi anladınız rica ediyorum. Sizin gönlünüzdeki birinci kim?
Ama o da altıda bitirmişti biliyorum, buraya üç dakikayla bitirmişti, o da düştü sonra
Yazın. Daha hızlı bitirdi.
Ama beş elli beş. Kaçtı beş?
beş elli beşti.
beş elli.
Seninki altı.
Hayır ama.
Annem bak seninki altı otuz.
Bir kere bak altı otuz oradan da oraya otuz saniye geçse sen bir kere yedi gibi bitirmiş olursun.
Evet ama şöyle bir şey var. İki tane gazimiz var gördüğünüz üzere.
Evet, ay.
Sizin gönlünüzün birincisi kim? Bize yazın. Biz de şimdi isimlere geçiyoruz.
Nereye geçelim?
Nereye geçiyoruz?
Şimdi birkaç tane not ettiğim isim var. Ee, onları hemen söyleyeyim. Melis Naz Karabulut, Berfin Dağ, e, Yiğit Elegel ve Efe, e, Adem ve Hümeyra Akinci, e, Azra e, Şahit, Eda ve Efe Güngörür ve e, bizim bir arkadaşımız vardı, hemen onu söyleyeyim. Eyüp Batın Durmuşoğlu. Şimdi arkadaşlar kurada da tekrar isim çekeceğim. Hepsine selam olsun bu arada ama isimlerle ilgili bir şey söyleyeceğim. İsimleri okumayan arkadaşlar e, bir anda böyle e, şey yapıyorlar, küsüyoruz, kırıldık. Hatta sizden nefret ediyoruz gibi söylemlerde bile bulunabiliyorlar. Hatta bu okuduğum arkadaşlardan bir tanesi maalesef ki bize öyle yazdı. Ben sadece gönlü kırılmasın diye e, arayı bulmaya çalıştım. E, lütfen isminiz okunmadı diye sizi sevmiyoruz, size değer vermiyoruz gibi zannetmeyin. Bazen burada karışıklık olabiliyor. Üzülmeyin, hepinizi, hepinizi okumaya çalışacağız. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz bizim için özelsiniz.
Bunun için canınızı sıkmayın. Bize de lütfen kötü bir şey söylemeyin. Çünkü ben hepinize gerçekten önem veriyorum. Şimdi kuraya geçelim. Hadi bakalım.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz gerçekten bizi izleyip yazdığınız yorumlarla çok mutlu oluyoruz <laughs> anneciğim.
Ve ben bunlarla gerçekten uğraşıyorum arkadaşlar. Tek tek hepsini çıkartıp buraya yazmak bile zaman alıyor ama birazcık yüzünüz gülsün, sevinin diye uğraşıyorum.
Evet, yani söylemek istediğim şuydu. Biz gerçekten bizi izlediğiniz için mutlu oluyoruz ve isimleriniz okunduğu takdirde sizin mutlu olduğunuzu da biliyoruz.
Evet.
Ama inanın bir sürü yorum geliyor. Yetişmeye çalışıyoruz kendimizce. Yazıyoruz. Herkesin ismini inanın yazıyoruz. Yani üç video sonrasında bile aslında isimlerinizi görme şansınız var. O yüzden sabırlı bir şekilde bekleyin ve isim okunduğu için sadece bizi izliyorsanız bu bizi üzer zaten.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Haydi geçelim isimlere bakalım.
Haydi bakalım şöyle birkaç tane seçelim.
Ben açıyorum, seçmeyeceğim.
Ha tamam, seçme. Ben de seçmiyorum.
Tamam mı?
Böyle gönlümüzden geldiğince okuyalım.
Evet.
Cemre Adamete, Nisa Nur,
Ben seçmeyeceğim.
Tamam, sen seçme.
Ece, Yaren Selin Sağlam, Elif, Ömür ve Hira, Hatice, söyleyeyim, Melisa,
Ben şöyle oturayım. Tubi'yi de görelim. Efe sen de aç, daha hızlı. Belki daha çok isim
Benim bir
Hilal
okunur.
sürprizim var ama.
Bilge,
Tamam peki.
Hiranur Avcı, hemen, Bedirhan ve Emir, Hamza Kerem Zeynep Nisa, Eymen Emir Çobanoğlu, Melek Etkin, Yusuf ve Rojda Turan, Oğuz Ege Gamer, <laughs>
Bakın açıyorum böyle de sırayla. Karışık karışık.
Oo.
ee, Süheyla ve Melike Yıldız, Asya Sultan Yüksektepe, Çağla Türkücü, Umut Özer, Ali, Ömer Selim Melek, pek sanki tekrar okumuştuk onu. Masal Kumsal Cemre Uzun Kardeşler, Elif,
Hadi benden de bir sürpriz.
Hadi.
Eslem, ooo,
Oo, <laughs> Efe de kenara saklamış. Onlar kalsın, Efe'den gelen özel isimler sonda okuyalım.
Ceyda Koçak,
Ben bunları bir, bir yanında saklıyorum.
Esma Nur,
Çıkar.
Uydurma Efe bir yıldır.
Nisa Ecem Karagözler, Elif Ömür,
Bir.
Susalım, herkes ismini duysun güzelce.
Tunar Elizade ve veya Alizade, çünkü soyadları biraz farklı yazıldığı için ben emin olamıyorum Azeri kardeşlerimizin soyadlarından. Zehra Nur, Nihat Kuliyev adı aklımda kalmıştı, onu söyleyeyim. Ecem Naz Kalkan, Zeynep Terkir, Göktuğ arkadaşımız vardı, onu söylemiştim galiba ama
Onlar
O okudukların Efe'ninkiler bu arada.
öyle mi?
ben şuraya sakladım.
Rüzgar arkadaşımız, onu da okumuştum galiba. Rana Meryem Asmin Aydın, Ömer, Mert, bayağı isim açtık bu arada. Mira Rabia, Uygar Arda, Muhammed Ali, Özer Yusuf, Zeynep Su, Mehmet Beril Betül, bunlar kuzenler yanlış bilmiyorsam.
Elanur.
Hepinize selam. Elanur, Çağla, Duru Ela.
Elanur.
Bizim hem Duru hem Ela diye kuzenimiz var bu arada.
Elanur da var.
<laughs> Ama Duru Ela başka birisi. Hazal Koç, Melis Alphan Defne, Buğlem Işık.
Elanur'da okuduk anneciğim.
Ne yaptınız? Bir sürü açtınız. Melek, Batu, Feyza, Ece Ebru, Bedirhan,
Açtım ya. Vallahi açıyorum bakın. Hepiniz mutlu olun diye açıyorum ben hepsini. E dur annem dur, açıkları okusun da karışmasın burada.
Ceyda Koçak okumuştuk. Alara Önder, Yusuf Özder, Melek, Ceren, Melek Naz ve Mehmet Arda, Elif ve Asya, İsmail, Ayşenur,
Emir. Efe kardeşini götürsene anneannenin yanına.
Ecrin Elif, Zeynep, Mehmet Kayra.
Bu kadar olsun. Bu kalanları da diğer videoda devam ederiz.
Tamam. Zeynep ve Zümra, Melih, Hira, Göktuğ, bak Göktuğ aklımda kalmıştı. Önceden de söylemiştim galiba. Yiğit, yeniden yazmışlar sanırım. Ebrar. Bu kadar mı?
Bitti.
Hepsini okuduk galiba.
Evet. Burada da okumayanlarımız var.
Sanırım burada da okumayanlar kaldı. Ben yeni isimleri de not edeceğim, koyacağım buraya arkadaşlar. Veya hiç vakit kaybetmeyelim diye her, herkesi deftere yazmaya tekrar başlayabilirim. Çünkü burada açarken vakit kaybediyoruz. Birçok kişinin ismi daha okunsun diye defter sistemine geri dönebiliriz. Hepinizi çok seviyoruz. Bize abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. İzlemeyi hiç hiç unutmayın.
<laughs>
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Sadece küçük bir not arkadaşlar. Videolarımızda yorumlarınızı büyük harflerle yazarsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.